Aç şu telefonu Lakşya. Aç telefonu. Seninle konuşmak istiyorum. Ah. Oğlumla konuşmama izin ver. O benim çocuğum.
Bu evde benim verdiğim kararlar tartışılmaz ve kimse de bana karşı gelemez. Annapurna, ben bitti diyorsam bitmiştir. O artık senin oğlun değil, sen de onun annesi.
Nasıl bu kadar kalpsiz olabilirsin? O senin de oğlun. Biraz düşün lütfen.
Bana saygısızlık etmeden önce bunu düşünmedi ama değil mi? Ben neden şimdi onu düşüneyim? Adarş!
Evet baba.
Baner'le konuştun mu Adarş?
Ee,
Benim sabrımı sınama Adarş. Hemen şimdi Bay Baner'i ara.
Neden bir avukata gerek duyalım ki?
Avukatlar ne içindir ha? Onu ofise çağır. Söyle ona, hemen belgeleri hazırlamasını istiyorum. Sanskar için yaptığımız gibi olsun. Kesinlikle Lakşa'nın servetimden pay almasını istemiyorum. Bu evde ve bu ailenin mal varlığında hiçbir hakkı olmayacak. Avukata her şeyi anlat. Adarş, sana bir şey söyledim. Cevap ver, evet mi, hayır mı?
evet baba. Ararım.
Bay Benar'la toplantıdan önce görüş. Bütün hissedarlarımla da konuşmak istiyorum. Şimdi herkesi ara.
Lütfen. Anlamasını sağlayın. Kendi oğlunu böyle cezalandırmaya hakkı yok.
Bağışla beni. Ama Sanskar'a aynı şeyler olurken hiçbir şey söylemedin. Çaresiz kaldın.
Suçata.
Ne oldu? Doğruyu söylüyorum. Asıl yanlış olan biz o durumdayken bir şey söylememesi. Yapacak hiçbir şey yok.
Yüce Tanrım. Neler oluyor benim aileme böyle? Oğlumun nerede olduğunu bilmiyorum. Nasıl olduğunu da.